Gülmek kadar etkili bir silah ve harika bir ilaç yoktur. Bir gülüşünüz sevdiklerinizi hayata bağlarken düşmanlarınızı hayattan kopartabilir. Onun için gülmekten asla vazgeçmeyin. Kapanan her kapı açılacak bir kapıyı müjdeler aslında. Her bir damla gözyaşının içinde gizlenmiş bir mutluluk vardır ve hayatındaki her zorluk seni daha güçlü kılmak içindir. Seni sen yapandır tüm acıların. Mutluluk şehrine varacağın, yaşadığın her gün en kıymetli hazinendir. Kavuşman için kendi ışığına. Ah görebilsen gerçeğin gizini. Senin içinde aşk denilen deniz vardır. İçinden geldiği gibi yaşayacaksın hayatı. Öylesine tadını çıkara çıkara. Kim ne dermiş umurunda olmayacak. Sen, seni bileceksin sadece. Özünü oluşturan kendini hiçbir zaman kaybetmeden dinleyeceksin söylenenleri. Senden, sen sorumlusun sadece. Her sabah yeniden açacaksın yapraklarını.